Evet, buyurun. Ya! Evet. Evet, buyursunlar. Allah! Evet, buyurun. Buyurun. Yeah. Hangi tarafa, hangi tarafa? Allah'ım, Allah Allah. <laughs> Allah Allah, yakaladı, gördü. Aferin sana, bravo.
Dondurması nerede?
Dondurmayı alamadım mı? Yakaladı da. Evet, buyurun. Al bakayım şimdi yakala.
Evet.
Nereye gitti? Aman ya, bak gitti gitti. Kayboldu dondurma. Dondurma kayboldu. Evet, buyurun. Evet. Çikolata da vereyim ortamın üzerine. He? Al bakalım, yakala da alayım, çikolata vereyim sana. Yakalayabiliyorsun. <laughs> Yine yakalayamadı. Evet. Yakalayamadı yine. Evet.
Sen yapsa, sen yakala baba ona.
Evet, şöyle verelim, buyurun. <laughs> Size ne ikram edelim?
Bak, bak, bak.
Dondurmayı yemek için Ilıca'da nereye geleceğiz?
Evet, Ilıca'da Alpedo Dondurma. Hemen çarşıda, hamamın arka tarafında. Bekleriz tüm dostları. Saygılar, sevgiler, muhabbetler ediyoruz efendim.